Değil. İnsan biraz sevmez mi? Hatır bilip düşünmez mi?
Ne yaptın Ediz? Beni şaşırttın amına koyayım. Bir geri dönelim o zaman. Galatasaraylılar nasıl sayar? bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Trabzonlar nasıl sayar? bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. <laughs> Fenerler nasıl sayar? Amına gori Tere Terera Terrier. <laughs> Ananı sikeyim, şaka yapıyorum. Amına gori dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Beşiktaşlar nasıl sayar? Babel, Crouch, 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 Babel, Ben Yedder, Babel, Crouch. Olan yine bize oldu anasını siktiğim yerinde ya. Yapma ya Virgil, amına siktiğimin oğlu. Bir de sarı Virgil falan herhalde. Ya bu gold Virgilse ben bu gold Virgil'in anasını sikeyim kanka. Böyle bir gold Virgil olmaz olsun. Virgil atmaz. Atmaz atmaz. Şunu atacak. Ananı sikeyim, onu atmazsın kanka ya. Ananın amı! Ya siktir git, altmış şutu var ya kanka, altmış şutu var ya. altmış şutu var, ananı sikeyim FIFA. doksan beş şut. Right now now. It is my genesis in a key clean. I claim for me it minutely. I can't sense believe believe me you. See, I see me through in terms of what you think. Believe me you. I feel I feel like I I feel like the kingdom, my world. Seni seni four K. Lan City niye bana çok kötü geldi ha City nedense. Niye böyle oldu?
Kanka
Bayern Münih de alabilirdin. Hızlı stoperleri Bayern Münih'in.
Olabilir de. Böyle kalsın, bir şey olmaz.
ya kazanırsın, her türlü kazanırsın diyorum işte. Ben çok oynamıyorum.
Yok mu? Ben de çok oynamıyorum ya.
He.
Eee? <laughs> Car Carson Cay, Çaycı hocam.
He.
Hocam bak şaka maka yapma. Şaka işini bana bırakın dedim. Sabahtan beri diyorum amına koyayım size. Şeyi çok merak ediyorum. Acaba Ronaldo oyun içine girdiğimizde... Temel bir gün ayakkabıcıya gitmiş. Ayakkabıyı denemiş. Ayakkabı biraz sıkmış. Ayakkabıcıya söylemiş. Hani biraz sıkıyor diye. Ayakkabıcı demiş ki iki hafta falan sıkar abi demiş. Temel'e demiş bunu. Temel de demiş ki o zaman iki hafta giymem. Deli Ali geldi, Deli Ali. Oo, paket geldi, altın paket. Çok kötü geldi ya. Çok kötü geldi. Dua Lipa mı geldi?
Yarın da sonun belli değil. İnsan bir